Herkese merhaba. Kanalıma T R K Seyirler, na hoş geldiniz. T M detaylar videomda. Beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. A'daki katle butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teakler ve videomu izleyelim. Medya dünyası N N, zel ve kamusal arasında hikayelerin R L D daha az G R N R K V R M'larında. Simay Barlas, bir kez daha spotlar N N altına yerletiren bir haber K T. Duygusal imalarla dolu Z L bir kimleyle, Onur'dan bir süreliğine uzaklamam gerekiyordu. T R K oyuncu. Duygusal empatiden magazin gazetelerinin en sansasyonel dedikodularına kadar uzanan bir dizi yorum, varsayma ve okumayı tetikledi. Samimi bir ifade olarak balayan ay, birkaç saat sonra, akılanamaz bir yolculuğa D N T Simay. Bavullar ne topladı ve var noktası ne belirtmeden K'yi terk etti, arkasında bir dizi soru bıraktı. Bu hamle, yalnızca yoğun bir programa sahip bir kamu figürüne ani karar olarak anlaşılamaz. Her eyden N C, merkezine geri de emmek I N G R L T'ye kesmeye karar veren birinin hareketidir. Ancak bu kişi, ortak olaylar, ortak arkadaşlar ve kamuoyunun ipucu olarak yorumlat geranalerle ilakisi R L M. Bir iftin par as olduğunda, sessizlik daha B Y K bir sembolik A R L K kazan R bu. Enerji toplamak İnge içi bir geri ekilme mi, yoksa henüz duyurulman bir A R L N ilk G R N R eylemi mi? Oyuncuya yak ne kaynaklar, gerek bir yorgunluktan, profesyonel taahhütler nedeniyle ginlerin olmasından ve gerginliği artıran duygusal bir ikten bahsediyor. Ancak aynı kaynaklara göre, gerginlik yalnızca real iman ne sonucu değil. Haftalardır yak N L hakkında oka. Spekülasyon yapılan Onur Tuna ile yayatkılar anlamamaz kılar ne, birlikte girdikleri G N L K yağımlar inde bir kaneden olduğu bildi.